Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'nden herkese merhaba. Bu hafta BTM'de neler oldu? İlk haberimiz Mucit Girişimci sahnesi hakkında. İstanbul Kalkınma Ajansı'nın destekleriyle hayata geçirdiğimiz Mucit Girişimci programının ikinci dönemi tamamlandı. 10 Ağustos Perşembe günü online olarak gerçekleştirilen Mucit Girişimci sahne etkinliğinde 6 girişimci icatlarını yatırımcılara tanıtma fırsatı buldu. Açılış konuşmasını BTM Genel Müdürü İbrahim Elbaşı'nın yaptığı etkinlikte patent ile değer yaratma konulu söyleşi Patent Efekt kurucu ortağı Mustafa Çakır ve TÜMİAD Başkanı Bülent Kavaklı'nın katılımıyla gerçekleşti. Sıradaki haberimiz BTM girişimlerinden Dost Text ile ilgili. BTM girişimcilerinden Göncü Musa Zeytun, Dost Text adlı girişimiyle globalde ödül almaya devam ediyor. Geçtiğimiz Mayıs ayında İstanbul'da düzenlenen One Idea One World yarışmasında ikincilik ödülünün sahibi olan Zeytun, Çin Expo'da düzenlenen yarışmada ise dünya üçüncülüğünü elde etti. Son haberimiz Grow Up programı faaliyetleri hakkında. Alman Uluslararası İşbirliği Kurumu ve BTM İşbirliği ile yürütülen Grow Up programı kapsamında girişimciler bu hafta Profesör Doktor Güray Salihoğlu tarafından gerçekleştirilen Emissions Trading and Carbon Release ve Green Business Plan Development eğitimlerine katıldılar. Programın kadın girişimciler etabında yer alan girişimciler ise Bahadır Ülgen tarafından verilen Pozitif Düşünme ve Avukat Ünsal Özmeslek tarafından verilen Bilişim Hukuku eğitimlerine katıldılar. Hafta yeni haberlerimizle görüşmek üzere, hoşçakalın.